Evet sevgili dostlar, az önce biten maçta Gaziantep F K, Başak yok Alanyaspor E K'yı üç bir mağlup etti ve ilk dördün içerisine adımını attı. Alanyaspor'u biraz aşağı attı. Tabii ki şöyle bir durum var, şöyle bir olay var arkadaşlar. Ee, yani Gaziantep F K sanırım on altı yok on üç maçtır yenilmiyormuş. Ee, artık yenilmeye başlar. Çünkü niye? Alanya lider olduğundan sonra bütün takımlar dedi ki Alanya'ya karşı daha sert savunma yapalım. Alanya'ya karşı daha dirayetli oynayalım. Ne yapalım, üstümüze çekelim. Kontralarla gol bulalım. Şunu yapalım, bunu yapalım dedi. Ve Alanya'yı kendi silahıyla vurdu. Sıra Gaziantep F K'da. Ee, bunu konuştuk arkadaşlar. Ee, şimdi Ali Koç ve yönetim kurulu üyelerimizden Mustafa Kemal Danabaş, Selahattin Baki ve sportif direktörümüz Emre Belözoğlu bugünkü antrenmanı yakından takip etmişler. Covid on dokuz testi negatife dönen ve iyileşen sevgili Volkan Ballı da bugünkü idmanı yakından takip etti ki zaten her idmanı yakından takip ediyor. Ee, ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim, selamlarımızı iletelim. Şimdi ben bu kısımda Fenerbahçe'den Covid on dokuz olan üç futbolcuyu açıklayacağım. Ama e, şunu söyleyeyim öncelikle, yasal bir açıklama yetkimiz yok arkadaşlar. Yani yasal bir açıklama yetkimiz yok. Şimdi şu futbolcu, bu futbolcu dediğiniz anda bunun e, yasal olarak bir cezası var. Ama ben şu futbolcu, bu futbolcu demeyeceğim. E, tam tersine başka bir şey söyleyeceğim. Yani lütfen dikkatlice dinleyin. Bugün takımımız bir antrenman gerçekleştirdi. Askerov'un sanırım doğum günüymüş. Onu da okuyayım. Süper Lig'de on beşinci haftayı bay geçecek olan ve ligin on altıncı haftasında dört Ocak Pazartesi günü saat on dokuzda Kasımpaşa ile Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda karşılaşacak olan Fenerbahçe'miz bu maçın hazırlıklarına bugün sabah Can Bartu tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Çarşamba maçımızı yaptık. Perşembe, Cuma, Cumartesi dinlendik. Pazar tekrar top başı üç gün izini e, söylemiştik. Tesislerimize gelen Başkanımız Ali Koç ve yönetim kurulu üyelerimiz Mustafa Kemal Danabaş ve Selahattin Baki antrenman öncesinde takımımızda bir araya geldi. Sportif direktörümüz Emre Belözoğlu'nun da yer aldığı ziyarette Başkanımız Ali Koç oyuncularımızın yeni yılını kutlarken Medipol Başakşehir maçında ortaya koydukları mücadeleden dolayı da kendilerini tebrik etti. Hakemi de tebrik etseydi diyen arkadaşlar çıkacaktır. Onları ciddiye almayın. Öte yandan oyuncumuz Mikael Asker Askarov'un doğum günü de kutlandı. Başkanımız ve yöneticilerimiz futbolcumuzun yeni yaşını kutlarken doğum gününde kendisi için hazırlanan pastanın mumlarını üfleyen Askarov da tebrikleri kabul etti.
Yalnız suç işlemedik değil mi? Hani her türlü kutlamalar yasak ya. Ee, gerçi dışarı çıkmak da yasak. Bizim takım antrenman yapıyor. Herhalde bir şey demezler ona. Teknik direktörümüz Erol Bulut yönetiminde saat on ikide ısınma hareketleriyle başlayan antrenmanda pas ve koordinasyon çalışmaları üzerinde duruldu. Dar alan organizasyonlarıyla devam eden idman çift kale maçla tamamlandı. Ağrıları olan Jose Sosa çalışmalarını takımdan ayrı salonda gerçekleştirirken, bak Jose Sosa takımdan ayrı salonda gerçekleştirirken, yani Sosa virüs değil. Yani koronavirüs değil. Kesinlikle değil. Samatta, Valencia, Mauricio Lemos, Diego Perotti ve Tolga Ciğerci kendilerine, kendileri için hazırlanan özel programlar dahilinde çalıştılar. Biz bu isimlerin de koronavirüs olmadığını anlıyoruz. Çünkü kendileri için verilen program dahilinde salonda ve sahada çalışıyorlar, koşuyla vesaire. Futbol A takımımız Kasımpaşa maçının hazırlıklarını yirmi sekiz Aralık Pazartesi günü yapacağı çalışmalarla sürdürecek. Şimdi idman fotoğraflarını açtım. Gökhan Gönül, Sadık Çiftpınar, Ferdi Kadıoğlu'nu gördüm. Yani Gökhan, Sadık, Ferdi gördüm. Demek ki bu arkadaşlar kesinlikle virüs değil. Pelkas hemen hemen her fotoğrafta. Thiam ve Ömer Faruk Beyaz'ı da gördüm. Yani bu arkadaşlar da değil. Yani Gökhan Gönül falan saydım. Bu arkadaşlar da değil. Zaten Samatta, Valencia, Lemos, Perotti, Tolga Ciğerci. Çiğerci mi yazmışlar? E, Çiğerci yazmışlar. <laughs> Admin C'ye dikkat et. Ee, bunlar da değil. Bir diğer fotoğraf Ademi, Novak, Ferdi Kadıoğlu gözüküyor. Bunlar da değil. Sadık tek çıkmış. Tisserand çıkmış. Tisserand da değil. Nazım Sangare şut çekiyor. O da değil. Erol Bulut idmanda yer aldığına göre Erol Bulut da değil. Volkan Demirel de değil. Lemos koşu yapıyor. <clears throat> Cisse şut çekiyor. E, Tisserand izliyor. Demek ki Cisse de değil. Ömer Faruk Ferdi'nin yine resmi var. Pelkas, Pelkas, Thiam, Ademi, Tisserand. Arkada Aurelio var. Aurelio da değil. Mert Hakan Yandaş e, genç biriyle oynuyor. Mert Hakan da demek ki değil. Yani şu ana kadar kim kaldı? Dur en son bakalım. Ha, resimlerde başa geçtik. Ya şu ana kadar e, benim göremediklerim, mesela Serdar Aziz'i göremedim. Serdar Aziz'i göremedim. Altay Bayındır'ı göremedim. Yani Altay Bayındır yok. Serdar Aziz yok. iki. Caner Erkin'i göremedim. üç. Dur. Fenerbahçe Transfer Market diyeyim de oradan bakalım. Şimdi arkadaşlar göremediklerimi söyleyeyim de yani muhtemelen üç kişi bunlardan biri mantık, mantıken değil mi?
Altay'ı göremedik. Oytun'u da göremedik ama yani Oytun'u da göremedik. Altay'ı da göremedik. iki. Ama bunlar muhtemelen kaleci çalışmasındalar. O yüzden kalecileri saymam. Serdar Aziz'i göremedik. E, Caner'i göremedik iki. Sangare'yi de Gökhan'ı da gördük. Gustavo'yu göremedik üç. Ozan zaten şu anda virüslü e, atlatmaya çalışıyor. Başka Ömer Faruk, Perotti hazırlanıyor. Thiam'ı gördük. Sinan Gümüş'ü göremedik dört. Sinan Gümüş'ü göremedik dört. Dirar zaten takımdan ayrı çalışıyor. Ha, dört ismi göremedik. Yani Sinan Gümüş, Caner Erkin, Serdar Aziz, Gustavo'yu göremedik arkadaşlar. Sosa zaten çalışmalarında bulunuyormuş. Yani benim aklıma şu geliyor. <coughs> Demek ki bu dördünden üçü diye e, ya bu dördünden üçü diye aklıma geliyor. Hani Sinan Gümüş resimlere zaten çok çıkan bir oyuncu değil. Yani bu dördünden üçü geliyor aklıma. Ama şu, şu şudur, şudur, şudur demek yanlış. Yarın bir gün başınızı ağrıtırsınız. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Ha, bu arada sakatlarla ilgili durumu da belirteyim. Ee, Samatta Kasımpaşa maçında kesinlikle sahada, kesinlikle sahada. Ya, yani sahada derken belki yedek soyundurur Erol Bulut. O onun takdiri. Ha, kesinlikle sahada. Samatta yüzde yüz. Perotti Valencia evet salonda çalışıyorlar ama epey bir güç depoladılar. Bakın maçımıza daha sekiz dokuz gün var. Yani pazartesi yarın, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi sekiz gün var. Saatsel olarak yani saatsel olarak yani yaklaşık e, hani sekiz günden biraz fazla var. Yani yirmi dört saat hesabına gittiğiniz zaman. Ben diyorum ki Perotti ve Valencia'da oynayabilir. Yani sahada olabilirler. Yedeklerde olabilirler. Saha kenarında olabilirler. Malzemeci olabilirler. Top toplayıcı olabilirler. Perotti Valencia'da tamam. Ee, Covid testi pozitif çıkan oyuncularımız zaten Ozan semptom göstermiyordu. Çok hafif bir ağrı vardı. Evde çalışıyordu. Diğerlerinin de evde çalıştığını söylüyorlar. Ee, testleri negatif çıkarsa Kasımpaşa maçında yedekte de olsa sahada olabilirler. Zaten dün de bunu söylemiştik. Bakalım ne olacak? Dediğimiz gibi ağrılar olan Sosa takımdan ayrı çalışıyor. Samatta, Valencia, Lemos, Perotti, Tolga Ciğerci kendileri için hazırlanan program dahilinde çalıştılar. Yani uzun lafın kısası durum bu. Şimdi koronavirüs Fenerbahçe'de hesapları karıştırdı diye bir haber var.
Bu haftayı bay geçen Fenerbahçe dört Ocak'taki Kasımpaşa maçına tam kadro çıkmaya hazırlanırken koronavirüs şoku yaşandı. üç futbolcusunun testi pozitif çıkan Sarı lacivertlerde bir kez daha hesaplar şaştı. Medipol Başakşehir'i dört bir yenerek rahat bir nefes alan Fenerbahçe bu haftayı da bay geçerek toparlanma şansı bulacaktı. Ancak hesaplar uymadı ve koronavirüs şoku bir kez daha hesapları karıştırdı. <clears throat> Bu haftayı maç yapmadan geçecek olan Sarı lacivertlerde dört Ocak'ta oynanacak Kasımpaşa mücadelesine kadar sakat ve eksiklerin dönmesi bekleniyordu. Ligin on altıncı haftasına tam kadro girmeyi hedefleyen teknik heyetin hesapları üç futbolcunun testinin pozitif çıkmasıyla yine şaştı. Her ne kadar izolasyon ve karantina süresi on güne düşse de Kasımpaşa karşılaşmasına bu üç isim yetişemeyecek demiş ama yalan söylüyor. Sezonun ilk haftasından itibaren e, sakatlık, ceza ve hastalık gibi sorunlardan yakasını kurtaramayan ve hiç tam kadro sahaya çıkamayan Fenerbahçe'de bir kez daha planlar baştan yapılacak. Buna karşın sakatların dönecek olması bir nebze olsun rahatlık sağlayacak. Sakatlığı atlatması beklenen Perotti, Samatta, Valencia isimler, cezası biten Pelkas, karantina süreci sona erecek Ozan takıma dönebilecek. Ayrıca Sosa, Gökhan Gönül gibi isimlerin de tam olarak hazırlanması mümkün olacak. <laughs> Teknik direktör Erol Bulut başka sakatlık ya da hastalık olmaması halinde ideale yakın on birini kuracak. Testleri pozitif çıkan üç ismin karantina süreçlerinin tamamlanıp sağlıklı olmaları durumunda on yedinci haftadaki Alanya maçıyla beraber esas on birini sahaya sürebilecek diyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani Altay muhtemelen oynayacak da Altay, Nazım yani gördüğümüz kadarıyla değil. Sadık Tisserand diyeyim. Hani olmadığı için diyorum. Serdar Aziz olmadığı için diyorum. Sadık Tisserand. Muhtemelen Novak. Hani aklıma Serdar, Caner, Gustavo'nun olmadığını on bir şeyi getiriyorum. Tamam mı? Hani aklıma bu şekilde kalsın. Orta alan kim olsun? Ozan'la Sosa olsun. Ya da Ozan Mert Hakan Yandaş olsun. Eğer Sosa'nın ağrısı sürerse. Ağrısı sür sürmezse Ozan Mert Hakan Yandaş. Sağda Valencia iyileşiyor. Ya da Ozan, bir dakika, Ozan Mert Hakan demeyeyim dur. Ozan Sosa diyeyim. Valencia iyileşiyor. Onun yanına yani on numara pozisyona Pelkas'ı koy. Sola Perotti iyileşiyor. Perotti'yi koy. Forvet'e Samatta'yı koy mesela.
Bak şimdi Samatta'yı koy. Bir tek bu kadroda sırıtan Sadık olur. Hani Gustavo'nun yokluğunu Ozan kapatır mı? Kısmen kapatır. Ee, Sadık Tisserand biraz insanları korkutur mu? Allah var korkutur. Yani şimdi Lemos iyileşip oynayabilir durumda. Lemos Tisserand yapsa bile, mesela Lemos Tisserand yapsa ben korkmam. Açık ve net söylüyorum. Ben Lemos Tisserand'a korkmam. Niye korkmam? Ya tamam, kötü oynadıkları maçlar oldu ama şu kadro çıksa Altay, Nazım, Lemos, Tisserand, Novak, Ozan, Sosa, önünde Pelkas, sağda Valencia, solda Perotti, forvette Samatta çıksa yani ben bu kadroya okeyim. Son maçımızı hatırlayın. Thiam, Ademi forvet, Sinan Gümüş bir kanat, Caner bir kanat. Yani Gustavo'yla e, Mert Hakan merkez orta saha. Değil mi? Yok mu Gustavo Ozan mı? Yok Gustavo Mert Hakan oynadı herhalde. Ozan oynamadı diye hatırlıyorum. Dur. Ee, sonradan girdi diye hatırlıyorum ama yine de yani yalan olmasın, şuradan bakalım. Maç kadrosu. Gustavo, Mert Hakan aynen. Caner solda, Sinan Gümüş sağda, Thiam, Ademi forvet, Tisserand, Serdar, Sangare, Novak, Altay, Bayındır. Bak. Altay, Nazım, Serdar, Tisserand, Novak. Yani Serdar Aziz değişmiş olacak. Yani ideal on birimizi bulduk dedim ya. Gustavo yoksa Gustavo değişmiş olacak. iki. Yani Mert Hakan oynayabilir. Caner yoksa ki oraya Perotti gelecek. Daha bence etkili olur. Olabilir diye düşünüyorum. Yani iki eksik gibi olmuş olacak Fenerbahçe'de bence. Yani zaten Novak oynuyordu birkaç maçtır. Sinan Gümüş'ün yerine bir Valencia, yani Thiam Ademi'nin yerine bir Samatta bence daha da etkili olabilir. Ha, Kasımpaşa'nın şöyle bir durumu var. Ee, bu hafta kimle Kasımpaşa? Daha doğrusu Başakşehir Kasımpaşa. İnşallah bol kırmızı kartlı. Yani ne diyeyim arkadaşlar, inşallah bol kırmızı kartlı bir maç olur. İşte Kasımpaşa'da yedi sekiz oyuncu kart ceza sınırında olur. Kasımpaşa transfer market diyeyim. Yani ne diyeyim, ölsün gebersin demiyorum arkadaşlar. Ya Fenerbahçe için dua ediyorum. İnşallah e, Kasımpaşa'nın mesela kim riskli diyelim. Hani kaleci Ramazan Köse bize karşı epey aslan kesiliyor ama ikinci kaleci de Ertuğrul Taşkıran. Aman kaleciye bir şey olmasın. Sonra bunlar ağlayıp zırlayacaklar. Yok Ertuğrul şöyle böyle diye. Julian Jeanvier çapraz bağ sakatlığı. Oo, bu oynayamaz. Bizim maçta da gitti. Çağatay Kurukalp on sekiz yaşında zaten genç bir kardeşimiz. Osman Haddadi sol bek, Thomas Breçka stoper. Bir de sağ bekleri vardı. Hader Gonaj. Mesela ben Hader Gonaj'dan korkuyorum. İnşallah bugün kart cezası duruma düşer. Haftaya oynamaz. Hani Haddadi oynamazsa sol bekleri genç bir çocuk oynayacak. Onu söyleyeyim yani. İnşallah sol bek ve sağ beklere kart cezası olur. Ahmet Oğuz var gerçi. <coughs> Fevzi Yıldırım, Ahmet Oğuz. Başka? Ee, Aytaç Kara var ki Galatasaraylıdır Aytaç Kara. Fenerbahçe maçında aslan kesilir. Sen dedi ki hangisi kesilmiyor? Hajradinovic mesela etkili bir isim. Kevin Varga etkili bir isim Kasımpaşa'da. <laughs> Bir de akşam bunların hepsi kart yiyormuş mesela. Hepsi bizim maçta cezalı duruma düşüyormuş. Ee, Azat Toptik oynama izni yok. Komson sakatlığı geri dönüş bilinmiyor. Koita sakatlandı. Sakatlık bilinmiyor. Gerard Gohu var, kadro dışı kaldı. Armin Hodzic var forvetleri. Ne demek istediğimi anladınız inşallah. Hadi bakalım. Yani öyle. İnşallah Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur. Bak şunu söyleyeyim. Kasımpaşa ve Alanya maçları var. Kağıt üzerinde iki zor maç. ikide iki yaparsak altıda altı yapabiliriz. Yani ikide iki yaparsak altıda altı yapabiliriz. Onu söyleyeyim. Ya ben bir yerde bir şey gördüm ama e, onu bulamıyorum. Yani Lazio'dan bir stoperle ilgileniyoruz diye bir haber gördüm. E, yani Lazio'dan bir stoperle ilgileniyoruz diye haber gördüm. Sanırım yirmi dört yaşında bir çocuktu. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani yirmi dört yaşında bir çocuktu. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama böyle bir ilgi yok. Radu ile ilgileniyoruz diye bir şey duydum. Fenerbahçe Lazio'dan Radu ile şey Radu Nicolescu Radu Radu Nicolescu muydu bu? Yoksa Stefan Radu mu? Bu Stefan Radu. Fenerbahçe bununla ilgileniyormuş. Ee, öyle bir şey duydum. Alakası yok arkadaşlar. Çünkü bu adam otuz dört yaşında ama Lazio stoperi bunun üstüne kuruyor neredeyse. Yani bu adamın gitmesi stoper almaları demek. Ee, onu söyleyeyim. Böyle bir durum yok. Yani Radu Nikol, Niko Stefan Radu otuz dört yaşında zaten. Dur ikinci stoperi bulacağım. yirmi dört yaşındaydı. Ee, gördüm. Denis Vavro muydu? Bu muydu? Slovak. Buydu sanırım ya. yirmi dört yaşında oynama izni mi yok? Ne o? Kadro dışı bırakılmış. altı milyon euro. Denis Vavro altı milyon euro kadro dışı bırakılmış. Bu arkadaşla ilgili de bir şey söyleyeyim. Slo e, Portekizce biliyorsa doğrudur. Bakayım herhangi bir Portekiz takımda oynamamış, oynamış mı? Yok. Şimdi adam otuz bir dakika oynamış. Bak otuz bir dakika oynamış. Sadece Serie A'da otuz bir dakika oynamış. Kadro dışı bırakılmış. üç Ocak iki bin yirmi bir yazıyor ama niye öyle yazıyor onu anlamadım. on buçuk milyon euroya alınmış bir buçuk sene önce. Bak bir buçuk sene on buçuğa alınmış.
Şimdi e, Emre Belözoğlu'nun az buçuk biliyorsunuz mantığını. Lemos için, Lemos'u niye aldık? Ya Barcelona istiyordu ki eski günlerini yakalayabilir diye. Mantıklı ancak sağ ayaklı. Sağ ayaklı. Bir de Lazio sana kaça verecek? Sen Vedat için adamları ıkındırdın. Yani on sekiz buçuk, on sekiz buçuk abi on dokuz veren var bak nasıl yapayım diye. Adamlar sana kaça verecek? O yüzden bence bu masaldan, bu rüyadan uyanın. Onu da söyleyeyim. Bu rüyadan uyanın ha. Üretmek için mantıklı. Kafadan atmak için mantıklı. Niye adam kadro dışı bırakmış? Lazio ile ilişkileri iyi. Vedat'tan dolayı ilişkiler çok iyi. Bize verirler, kiralayabilirler. Nasıl olsa kadroda düşünmüyorlar, kiralarlar. Yani milletin futbolcusunu kiralayıp sen de ne yapacağını bilmemek de benim için kaostur. Ya bu hayalden uyanın. Görüşmek üzere arkadaşlar.